Nicole, Nicole.
Oh, merhaba arkadaşlar, bugün çok sıcak. Ben de ne yapmaya karar verdim? Lego Duplo oyuncakları için havuz kuracağım. Harika, kamyon bloklarımı getirdi. Onları indirelim. Her havuz farklı renkte olacak. Toplamda dört tane. Sarı, kırmızı, mavi ve turuncu. Havuzlara su doldurmayacağız. Orbeez dolduracağız. Aa, turuncu orbisler geldi bile. Sarı orbisler geliyor. Harika. Mavi orbisleri getirdiğin için teşekkür ederiz kamyon. Son olarak kırmızı havuzu dolduracağız. Harika, oyuncaklar geliyor. Teşekkür ederiz otobüs. Çocuklar, serinleme zamanı. İstediğiniz havuza atlayabilirsiniz.
Ben mavi severim. Ben de turuncu. Hop. <laughs> Kırmızı. <laughs> Uy. <laughs> Sarı en sevdiğim renk. Hoppa. <laughs>
E, çocuklar, peki siz neden yüzmüyorsunuz?
Hı, keşke rengarenk bir havuz olsaydı. Aynen.
Rengarenk mi? Benim bir fikrim var. Hemen dönerim. İşte geldim. Şimdi rengarenk bir havuz yapacağım.
Şimdi içine renkli orbisleri dolduralım. Çocuklara bir de kaydırak yapalım.
<laughs> Hop. Hop. Huy. <laughs> Yuppi. Hey.
Arkadaşlar, siz de havuzda oynamayı sever misiniz? Görüşürüz.